Melek, nasılsın şimdi, iyi misin?
İyiyim, gelirken hep ağrı kesici falan vurmuyordum da bacaklarımın ağrısı geçiyor diyor. Şimdi iyiyim.
İyi.
Hiç ağrı yok bacaklarımda, sancı yok şimdi.
Hayırlısı, artık bu sene fazla kalamayız da gelecek sene inşallah biraz daha geliriz fazla. Biz Akkuş'tan geliyoruz. Akkuş'un Karaçal mahalle muhtarıyım ben. Hemen hemen her yıl geliyoruz hanımla beraber. Bazen torunlar da getiriyoruz. Ama buranın kaplıcası gerçekten tabii belediye şey olduğu için hem biraz ucuz yollu, vatandaşlar için de biraz cazip hale geliyor. Biraz da buradan fayda görüyoruz. Romatizmal hastalıklarda, işte hanımın dizlerinde, kendimde, tabii yaşlı insanlar daha çok burayı tercih ediyor benim gördüğüm kadarıyla. Hem tatil amaçlı. Tabii bir uzun süre kalınırsa daha iyi. Ama biz fazla kalamıyoruz. Ama faydasını görüyoruz. Kür olarak da suyu hem çok faydalı. Dizlerimizde bayağı bir fayda ediyor. Yani vücutta da ne bileyim faydasını görüyoruz yani her yıl. Hemen hemen de her yıl geliyoruz. Herkese de tavsiye ederim.
Ben diyaliz hastasıyım. Bacaklarım, belim ağrıyor. Bacaklarımdan fazla çok sorun var. Da biraz mefa şifa için işte geliyoruz buraya. Bacaklarımız biraz yumuşuyor. Biraz iyi geliyor bacaklarımıza falan.
Teyzem de az önce çok güzel cümleler söyledi. Daha önce ağrılarım vardı.
He başkan. Öyle gözüküyor ya.
Selamun aleyküm, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Ben işletmenin müdürüyüm. Hoş geldiniz bu arada. Bir eksiğiniz, ihtiyacınız var mı?
Teşekkür ederiz. Hiçbir ihtiyacımız yok.
Nasıl, suyumuzdan memnun musunuz?
Çok memnunuz.
Bu eklem ağrılarınızdan dolayı falan buradasınız.
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki.
Memnunsunuz, mutlusunuz.
Memnunuz.
Harika. Biz de çok mutluyuz.
Hayırlı olsun.
5-6 senedir geliyoruz zaten.
Çok güzel, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Evimiz gibi biliyorum.
Harika, çok güzel. Daha da iyi olacak inşallah.
İnşallah.
Ben emekli hemşireyim. Ağustos'ta buraya geliyorum. Kış boyu rahat ediyorum. Fizik tedavideki gördüğüm tedaviden burada daha faydasını görüyorum. Kükürtlü suda. Ağrılarım azalıyor. Kışı rahat geçiriyorum. Omuzum, iki diz kapaklarım. 5 gün kalıyorum, yetiyor. 21 banyo yapıyorum. 5-6 senedir buraya geliyorum. Ordu Mesudiye'den geliyorum. Çok faydasını görüyorum.
Ben İstanbul'dan emekliyim. Emekli olduğum halde İstanbul'da fizik tedavi merkezlerine gittim. Tedavimi olsam daha faydası olmadı. Buranın daha çok faydası oldu. Onun için herkese tavsiye ederim. Ben 5-6 senedir geliyoruz buraya. Faydasını da görüyorum. Bizim gibi yaşlıların tercih edeceği yer Reşadiye Kaplıcaları olsun. Omuzlarımız, kollarımız, bacaklarımız onun için çok iyi geliyor.
Ağrılar vardı, ağrılar gitti.
Ben 5 yıldan beri buraya geliyorum. Dizlerimde, belimde ağrılarım vardı. Bunlar için geliyordum buraya ve şeker hastasıyım. Ben buraya geldiğim zaman haplarımı kullanmıyorum kesinlikle. 3 günden beri buradayım. Hapla bir tane hap içmedim. Bu dua şeyde de yazıyı gördüm. Şeker hastası giremez ama ben bunda kontrollü olarak giriyorum. Girdiğim zaman kendimi kontrol ediyorum. Ve buna rağmen hap da kullanmıyorum. Ağrılarım dizlerimde mesela ayağa kalkamıyordum. Belim dersen öyleydi. Allah'ın izniyle hiçbir şeyim şu anda tertemiz, iyi ve güzel bir şekilde yürüyebiliyorum, gezebiliyorum. Ben Samsun Terme kazasından geliyorum buraya. Bu sene belki 3-4 defa da geldim.
Samsun Terme ilçesinden geliyorum. Terme Engelliler Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Arkadaşlarla beraber tedavimiz için, tedavi olmak için geliyoruz buraya. Faydasını da görüyoruz yani. Diz ağrıları, bel ağrısı, vücut ağrısı.
Ne zamandan beri geliyorsunuz?
Biz arkadaşlar beraber 5 yıldan beri gelip gidiyoruz biz buraya.